Selamün aleyküm. Hayırlı sabahlar canlarım. Sabah ezanlar okunuyor. Ben yine bacıma gidiyorum. Evi taşımışlar. Düzeltmeye gidiyoruz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Aynur'un hayatına ve YouTube'una hoş geldiniz canlarım. Abone ve beğeni yapmayı unutmayın canlarım. Ben şimdi metroyla bacıma gidiyorum geri. Görüşürüz bacımda. Ne güzel ezanlar okunuyor canlar. Allah'ım şu ezanlar hürmetine herkesin sıkıntısını gidersin Mevlam inşallah. Metroyla gidiyorum canlarım. Ne yapıyorsun Metehan? İyi misin?
Evet.
O, oyun mu oynuyorsun?
Oyun. Evet, yayı oynuyordu.
Sen okula gidiyor musun?
Evet evet orada da oynuyordu.
Okula gidiyor musun?
Evet, orada da oynuyordu.
Ha, okulda da oynuyorsun. Ceylin ne yapıyor? Ceylin, ne yapıyorsun sen teyze?
Çı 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 çı.
Ev soğuk olunca canlar çocuğa üst üste giydirdik bakın. Bacımın evi soğuk, altı boş.
Merhaba.
Çocuğu giydirdik.
Merhaba.
Ha. Yasin abine ne söylemek istersin söyle bakayım. Ne söylemek istersin?
People. Ya ya ya.
Ceylin'imiz bu da canlar. Sabah kuşumuz. Bu sabah kuşumuz.
Sa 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 sa.
Metehan. Metehan. Metehan bir şey sorabilir miyim? He, Yasin abine ne söylemek istersin? Gelsin mi?
Evet gelsin.
Tuğba mı gelsin Yasin mi?
Yasin.
Tuğba?
Ee, o şey, bir tek Yasin gelsin.
Tuğba gelmesin mi?
Ee, bir tek Yasin gelsin mi? Yasin benim oyna.
Ha, ama Tuğba ablam da gelsin olmaz mı?
Şey.
Tuğba'yı mı seviyorsun Yasin'i mi?
E,
Tuğba ablanı mı seviyorsun Yasin abini mi?
Yasin abi benim.
Tuğba ablanı?
Şey, Yasin bir tek Yasin abi.
Yasin'i mi seviyorsun bir tek?
Ha? Bu şikayet ediyor.
Hmm.
Kendimi.
İyi el salla Yasin abine. Görüşürüz de ben. Bir el salla Yasin abine. Seni izliyor
Yaşa abi seni çok üzülüyorum. Seni çok özledim. Şu bana da gelsin.
Hı? Değil mi? Tuğba da gelsin. Seni de özlemiş abisi. Neyse yerleşince gelin oldu mu? Annen seni bize alsın gelsin. Tamam mı?
Merhaba.
Takipçilerim görüşürüz de.
Takipçi güçlü.
Aynur teyzeme abone olun de.
Arkadaşlar abone
Hı. Görüşürüz. Bay bay. Bacım kahvaltı hazırladı gelinleriyle bak.
Bu kabak kavurması. Simit, patates, yumurta, çorba. Biz sabahlar çorba içeriz.
Aynur, Aynur teyzenin kanalına abone olun.
Ege'miz de geldi. Ege'miz de hoş gelmiş, sefa gelmiş.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Aynur teyzenin kanalına abone olun.
<laughs> Bu da yeğenim.
El salla.
İzine gelmiş.
Benim kanala da abone olsunlar söyle.
Tamam. Amcası bak, yeğenine bakıyor. Kahvaltımızı yaptık. Gelinlerin ellerine sağlık bacımın. Bak gelinleri, torunları topladı ablam başına bak. Bu büyük gelin, bu küçük gelin. Şu da Ceylin'imiz.
Gelmez olur.
Bu da Metehan'ımız.
Ben?
Mekan.
Bu da Ege'miz.
Evet, benim kanalıma da abone olun.
Büyük torunu ablamın.
Benim kanala da abone olun. Ege Karage adı.
Söyle he. Ellerinize sağlık bacım, gelinler.
Ama resmi, profil,
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
bak dur dur, bana çeksene.
Heh.
Profil resminde Topaç var ama. Ona abone olsunlar.
Tamam.
on beş on beş abonesi var, ona abone olsunlar.
Söyle. Hı, tamam. Cim, Aksaray nasıl, iyi mi?
Aksaray iyi de buradan iyi değil ya.
Güzel mi Aksaray?
Güzel.
Ha, okulun nasıl?
Okulu eski okuldaydı ya. Yeni okul biraz iyi.
Baban iş yeri yakın mı?
Babam iş yerinde e, biraz yakın. Çok da değil de. Mesela babam iş yerine yürüsen
Hadi kalkın gidelim.
Şöyle toplayamıyor değil mi?
yarım saat, arabayla bir beş on dakika mı ne?
Alıştık sofrayı ortada koyup gitmeye, değil mi?
He, iyi. İyi olur. Bu yana ne zaman geliyorsunuz? Batıya mı gidiyor, doğuya mı gidiyor babam?
Doğuya.
Doğuya.
Samet abin gibi doğuya.
Aynen.
Babası uzman. Uzman değil mi kız hocam?
Uzman çavuş.
Değil mi kocam?
Uzman çavuş. Benim oğlanların ikisi, iki bacının çocukları öyle.
He.
Darısı sana inşallah.
Aynen öyle.
Met, em, hmm, Ege. İstiyor musun askeriye girmeyi?
Ya ben asker askerliğe giderim de ben meslek yapacağım ya.
Ege biraz meslek istiyor.
Şey sanayide ne gitmeyi düşünüyorum.
Sanayide ne yapacaksın oğlum?
Arabalarla ilgim var benim.
Baban gibi arabacı, araba tamir mi edeceksin?
Arabalarla. Evet.
Hmm.
Arabalara ilgim var benim.
İnşallah hayırlısı olsun Egeciğim.
İnşallah.
Bacı, sen git o patatesi soy.
İyi bakalım, görüşürüz. Hadi bay bay.
Bay bay.
Uyuyacak mısın? Sen uyuyacak mısın? Öyle mi? Ceylin. Ne oldu kızım? Abisi de burada kafayı koymuş bak hele.
Aha ben de oturayım bakayım desem bu çocuk tek başına ortadan çıkar ya. Ne diyelim, ne olacak?
Fıstığım. Fıstığım.
İkincisi bu olsun.
Hayırlı akşamlar takipçilerim. Yeğenim yemini düzdük. Yalan yanlış. Elimizden gelen bu. Her birimiz bir şey tuttu. Anca böyle yapabildik canlarım. Buraya yemek odası olacak.
No.
Masası anca sığdı buraya. Bir odaya.
Gel sana çorba vereceğim.
No, no.
Bir de ne oymuş.
Ben diyorum.
Burada çocukların odası.
Sana.
Tuba merak ediyordu, şu dolabı çekti.
Anca böyle oldu.
Almayacağım.
He. Eltisi de oraları siliyor ablamın.
Çok çok bunu sevmedim.
Buralar böyle. Tuğba merak ediyordu aynen. Mutfağımızda böyle canlar. Anca gideri akmadığı için böyle. Yarın gideri yapılacak. Tıkanmış. Özlemciğim güle güle otur kızım. Evinde Allah'ım ağız tadıyla oturmayı nasip etsin.
Teşekkür ederim teyze. Teşekkür ederim teyze.
Allah'ım hayırlısıyla yerleşmeyi de nasip etsin. Ödeme kolaylığı versin.
Amin. Amin, isteyeni nasip etsin.
Ağız tadıyla ödemek nasip etsin. Sağlıkla, sıhhatla.
Amin. Amin.
Bir yandan çıkıyor canlar temizlik.
Ben boşaltayım.
Duşakabini de kaldı, dolabı da kıldı.
Çöp koyarız.
Kendim de oradan çıkıyor canlar. Daha düzene girmedi. Anca bu kadar.
Banyonun bunlar. Atacakları atın şunun içine. Atın. Aha ayağının birisi burada. Ne yapacak? İyi bir yol kaldı.
Evimizi düzdük. Şimdi çay keyfi yapıyoruz.
Çıktı geldi.
Bak çayımıza bakın.
Halletti. Sen olsan öyle. Hepinizin eline koluna sağlık. Allah razı olsun.
Hakkınızı helal edin hepiniz de. Teşekkür ettik hepinize.
YouTube'da paylaşacak evet.
Mutfağımız böyle canlarım. Anca böyle toplayabildik. Hayırlı akşamlar canlar. Biz evimizi bitirdik. Misafirlerimizi yolladık. Ablamın eltisi, gelinimizin amcası, yengesi vardı. Sağ olsunlar onlar yardım ettiler. Biz de çayımızı içtik beraber. Ceylin'le kapanış yapalım dedik takipçilerim. Allah'a emanet olun. Abone ve beğeni yapmayı unutmayın canlarım. Hoşça kalın, dostça kalın. Hayırlı akşamlar.